Herkese merhaba arkadaşlar, ben G M G. Bugün sizlerle on numara bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir like, bir de abone olursanız ve yorumlara da ne tarz videolar gelsin onları da yazarsanız ve fikirlerinizi de yazmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam.
Evet arkadaşlar bakın hediye kutumda Firavun çıktı. Yani hemen şunu alalım. Hadi bakayım. Hop. Şunu da paylaşalım. Oy yazalım. Geçenki videodan hatırlarsanız arkadaşlar hemen şunu bir yüklesin. Hadi. Heh. Tamam. Geçenki videodan da hatırlarsanız Reis'in hesaptan kendime Firavun atmıştım arkadaşlar. Bir tane de Firavunumuz oldu. Zaten hemen şöyle de geleyim. Bakın üstünde zaten yanar döner var. Ben arkadaşlar dayanamadım. Bunu, bunu da çıkartacağız. U C'ye alacağım. Ayarlayacağız yani arkadaşlar. Bakın hop. Bir tane burada firavunumuz oldu. Bu benim yanar dönerim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dört seviye. Tabii bunun da şeyi gelmiş. İnanılmaz giriş şeye gelmiş. Bunu da dayanamadım. Aldım kayıt dışı. Onu da size göstermiş olayım böyle. Yani gayet güzel arkadaşlar. Üstümüzde de duruyor. Tertemiz. Yani arkadaşlar U C'miz gelsin. Hatta direkt şöyle de bakalım. Yani günlükleri falan duruyor. Hatta hop şöyle günlükünü şunu da bir deneyelim. Belki bir şey çıkar. Hadi bakayım ne veriyorsun? Boya verdi. Okey, okey, okey. Şöyle bir, bir onlu vuralım. U C'miz gelene kadar arkadaşlar. Bir tane onlu patlatacağım. Belki bir şey atar. Hadi patladı mı, patladı mı, patladı mı? Patlamadı. Yapma be oğlum. U M P'nin neyi verdi bu? Uzatılmış şarjör. Okey, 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 okey. Hemen şöyle on U C'den devam edelim. Yani bunlar normalde dayanamayacaktım. Açacaktım. Bari dedim sizle beraber açalım. Tadı kaçmasın. Niye patlamıyor ya? Kardeşim patla. Yapma, verme boya bize. Öyle olmaz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ya yapma, yapma, bunu yapma. P U B G. Dur bakayım bir tane şunu değiştirelim arkadaşlar. Hop. Şöyle geç dedim. Yok. Animasyon geçti, bir tane patlatacağım. bir, iki, üç, hop. dört de yapıştırdım. Yine bir parça verdi. Ah lan. Biraz da Firavun'da deneyelim. Aha. Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi oğlum.
Boya. Allah Allah. Boya da lazım. otuz beş tane boyam varmış. Boya lazım aga. Hop hop. U M P'nin parçası verdi. Bu yine bende baktı. Allah'ım ne oluyor buna ya. Kardeşim Aron bir saniye. Daha sonra haberleşiriz. Hop. Böyle geçide vurdum. Tamam, yıldız parçası bunlar da lazım. Bende beş tane kalmış zaten. O yanar dönerin giriş şeyini aldığım için arkadaşlar kalmadı. Bunun da gelmesi. Oo, olur olur olur. on altı tane burada. Bende zaten vardı kanka, bir saniye. Hop. Olmadı. Bu bende yine niye baktı ya? Yapma oğlum. Hemen şöyle bak. Boya verdi. Yani arkadaşlar U C'miz biraz zaman alacak. Bari şunları eritelim diyorum. Hesapta olan U C'yi eritelim. Daha mantıklı. Biraz hem tekli şansımızı denemiş oluyoruz arkadaşlar. Hop. Hadi oğlum yapma lan, yapma lan. Şuradaki parçayı da ver kankam. Ben yine şöyle üç tane de şundan Allah'ın hakkı üçtür diyerek buna vuracağım. Ondan sonra U C gelsin, devam ederiz arkadaşlar. Hop, ikinciyi de vuruyorum. Bunda da bir tane gameplay çıkartacağım Allah'ın izniyle. Oğlum ne oluyor, bir durun. Kendimi de meşgule alacağım. Yine şey verdi, yapma be oğlum. Neyse arkadaşlar, bu U C'miz gelsin, ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, U C'miz geldi. Hemen şöyle özel teklifleri de diyelim. Satın alma ödüllerimizi de alalım. Hop buradan bin beş yüz U C'mizi aldık. Hop buradan iki malzememizi aldık. Kaç tane oldu bu da? yedi tane oldu. Güzel. Hemen şöyle üç yüz U C'mizi daha aldık. Hop. Şunu da açalım. Ver bir güzel bir şey. Aynen öyle, bir tane verdi. Ay, helal olsun sana. Hop buradan da altmış şeyimizi alalım. altı bin elli U C'miz oldu. Gelişmiş paketler falan diyor. Abonelik. Ha, şunu da alalım. Buradan da üç U C. İyidir, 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 iyidir. Ha dur. Buradan çıkmadan kuponlarımızı da alalım aga. Bu kuponlar. Ayda bir tane alınıyor. Neyse, olur olur olur. Bu arada arkadaşlar bakın bunu da unutmayın. Size de hatırlatayım. Buradan hop maç attığınızda size şöyle parça veriyor. Bu parçadan elli indirim kuponu alabilirsiniz. Bakın bana kırk verdi mesela. kırk U C daha işimizi görecek. Şimdi hemen şöyle X Suite'e geliyoruz. Ha, bu arada bakalım bizde reisin Firavun'u hediye ettiği için ben direkt Firavun'dan başlayacağım. Aa, şunları da açalım. Oha yüzde otuz yapma be oğlum. Bir yüzde elli versen ne olur ya. Ya da kırk. Bir de arkadaşlar <laughs> unutmadan son yüz altmış U C mi yüz yirmi mi ne kalmıştı? U C gelene kadar onu denerken seti de aldım. Aradan aldım yani. Free destansıyı çıkarttık.
Kardeşim arama. Arama, arama.
Şimdi gelelim buralara. Şimdi ilk nereden başlasam bilmiyorum. üç tane onlu şuna vuracağım. Belki bize bu seti seriden verir. Aşağıyı da doldurursak mükemmel olur. Hadi oğlum. Yaptın o güzelliği. Patlamadı bu arada. Hop geçi bastım. Hiçbir şey vermedi. Eyvallah. Bir de kararsız kaldım ya. Bir Firavun'a döneceğim ya ben. Burası beni bir korkuttu. Hadi oğlum patla patla patla. Patladı. Ne veriyorsun? Çantayı ver lan. Ne olur çanta çok ihtiyacımı görür. Daha setini ver. Çarpan at. Çarpan da atmadı. Allah'ım ya. Şu aşağıdaki barı da doldurursak çok iyi olur. Günün ilkini de deneyelim. Onu da unutmadan. Eyvallah. Bir parça verdin. Firavun'dan devam hocam. Hadi oğlum. Yaptın o güzelliği. Bize vermen lazım arkadaş ya. Yani arkadaşlar şu anlık altı K U C yükleyebildim. Bombayı verdi. Okey. Yani arkadaşlar şu anlık böyle. O yüzden yapacak bir şey yok. Sonradan dediğim gibi devam edeceğim buna. Yani ileriki videoda olabilir. Patlamıyor da ya. Allah'ım ya. Şaka gibi ya. X-Suite'i verdi ya. Lan çarp. Oo, iki tane X-Suite. Oha lan bari çarpan ataydın ya. Ulan bari çarpan ataydın ya. Boş geçme ya. Şaka gibi ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yap o şovunu. Patlamadı da geç. Ama artı iki süsleme. Eyvallah, süslemeyi de verdi. Artık ne yapacaksak süslemeyi. Bir tane de şuraya bir son iki tane daha vur, üç tane vuracağım demiştim. Son iki hakkım kalmıştı. Artı sekiz. Aha. Ruh kediyi verdi. <laughs> Eyvallah. Pedi ne yapacağım bilmiyorum ama Allah razı olsun reisim. Hop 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 hop. Yapıştırdım. Artı sekiz. Lan bomba. Çanta. Başka da bir şey yok galiba. Aynen öyle. Anladım kardeşim. Biz yine şuradan devam ya. Biz Firavun'dan devam hocam. Şu alt dolacak mı onu çok merak ediyorum. Son iki K O C'miz kaldı. Büyük ihtimalle dolmayacak. Aha patladı. Çanta çanta ne olur çanta. Hadi. Aha başlığı verdi ya. Ulan ulan ulan. Ya bir yandan da destansıya doğru gidiyor. İyi güzel hoş da. Ah be oğlum, ah be oğlum. Hadi hadi patla patla. Patladı. Çanta çanta ne olur çanta ne olur çanta. Artı on beş yeah! İşte bu. İşte bu. Kardeşim şunu da paylaşalım.
İşte bu. Hop paylaş. İnşallah paylaşırsın. Hadi oğlum. Ay ay eyvallah. Var mı dahası? Yok. Oh be, çantayı aldık var ya, içim çok rahatladı. Son. Son onun arkadaşlar. Son onluyu da şurada denemek istiyorum ya. Şu X'i de buradan verirse var ya o kadar iyi olur ki bir U M P falan. Bayağı iyi olur arkadaşlar. Patlamadı, büyük ihtimalle bir şey vermedi. Geçtim. Eyvallah. iki yüz yetmiş kaldı arkadaşlar. iki yüz yetmiş. Yani üç yüz U C'miz kaldı. Bilmiyorum tekliden devam etsem mi etmesem mi? Bir tekli vurayım. Belki, <laughs> belki bir şey atar. Patla patla. Patlamadı ulan. Boya verdi. İyi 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 iyi. Ödüllerimizi de şuradan toplayalım. beş yüz puanımız oldu. Gayet güzel bu arada. Hop. Şöyle bakalım şu an elimizde ne var ne yok onlara da bir bakalım. Bunları aldık, bunu aldık. Çantamızı aldık, bombamızı aldık, molemizi falan aldık. Yani gayet güzel. Burayı zaten hiç uğramadım. Bende bunlar var. Bunlar da attı zaten. Şunları vesaire. Bunlar bende bazıları vardı. Yani güzel kedi medi aldık. Yani ileriki zamanda yine burayı açacağım arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar hatta şu ortayı açalım. Öyle kaçalım. Şuraya bin, bin U C daha falan atayım. on numara oldu. Şunları da bir kuşanalım. Nerede bizim Firavun aga? Gel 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 gel. Neredesin hocam? Heh. Şunu ver. Ondan sonra başlığı gerek yok. Çantayı ver tabii ki de. Balkabağı çantası ayrı ama bu Firavun çantası da apayrı be hocam. Hop. Oy. Gayet on numara oldu. Tabii bunu basar mıyım basmaz mıyım bilmiyorum. Şu anda da basabiliyoruz hatta tekrardan şöyle bir bakalım. Kaç seviye yapabiliyoruz? Şu an istersek iki seviye yapabiliyoruz ama arkadaşlar şu anlık yapmayacağım. İleriki zamanda dediğim gibi ekstra bir U C yüklersem devamını getiririm. Evet arkadaşlar U C'miz geldi. Hemen şuradan bir iki onlu daha patlatalım. Altı dolduralım. Buradan mı açsak ona da bir karar veremedim. Bakayım şuradan bunu yapsak. Şundan bir tane bundan yapalım hatta. Hiç kararsız kalmayın. Benim taktiği de devreye sokuyorum. Belki bir şey atar. Yaptın oğlum o sporu. Hadi patla. Patlamıyor ki abi. Burası patlamıyor ya. Aa, taş verdi. Taş olur olur olur. Şu alt zaten doldu. Şuraya da ee, bakalım. Ben yine Firavun'dan vuracağım yani. Firavun iyidir.
Hop. Oha on beş dedi, ne verdi? Uy, güzel. Son onludan bir destansımızı da kaptık. Şunu da hemen bir böyle paylaşalım. Mutlu. Aynen öyle kardeşim. Mutluyuz. Hemen paylaş paylaş paylaş. Hadi oğlum. Heh, tamam. Güzel. Şu altı da aldık. Bu altı arkadaşlar alacağım. İleriki zamanlarda açılım yaparsam bir daha bu çıkarsa eğer şunu da alalım. Eğer ortadan yani buradan çıkartırsam bin parçaya dönüşecek. O yüzden şimdiden alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Mükemmel oldu bu arada. Hemen şunu da paylaşalım. Hop. Evet, bunu da paylaştık. <clears throat> Bunu da şimdi bir kuşan yapalım. Aynen bakın gördünüz mü arkadaşlar? Zaten önümüze de yazısı geldi. Bin parçaya dönüşecektir şeklinde. Gayet bence güzeldi arkadaşlar. Yani yedi K'ya falan güzel bir açılım yaptık. Yükseltme konusunda kararsızım. Yani buradan bakayım bir ne alabilirim? Ya bunun planörü var. Planörünü alma taraftarı değilim aslında ya. Planör çünkü çok bir işe yaramıyor. Yani güzel, kötü değil arkadaşlar ama bilmiyorum yani bana göre önemli olan şu firavundu. Bir de çantasıydı. Çantayı da aldık. Zaten destansılar vesaire. Onları da cıkkaladık. Emojiler vesaire. Emoji çok da gerek yok diye düşünüyorum. Yani biz en azından şimdiden şöyle yoldaşını da falan aldık. Yani gayet güzel. Oo, bu arada set güzel duruyor he. Yani U M P de çıkmadı ama bakacağız işte. İleriki zamanlarda U C yüklersem ayarlayacağım. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Firavun'u lobiye özel giriş çart çurt. Yani bunu iki seviye yapalım. iki yüz yetmiş üç jetonumuz gidiyor. Yap gitsin reisim. Sıkıntı yok. Alalım parçamızı. Hop. Hadi bakayım. Hayırlı uğurlu olsun. En azından şimdi kuşan. Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Dur kardeşim dur, şimdi kuşanma bir şey, bir dakika. İnanılmaz şey alınabilir diyor aslında. iki yüz on. Ya buna şu anlık vermem. İleriki zamanda bakacağız işte. Ölüm duyurusu yapmaya çalışacağım. Bize bayağı bir parça falan gerekecek. Yani yıldız taşı çok önemli. Yıldız taşı harcamak istemiyorum buna. Şu anlık yani bir tane vermek mantıksız olur. Açılım böyle de hemen şu firavunumuzda hop şöyle kuşanalım. Abi bir dakika, üç yapabiliyor muyduk ya, ona bakmayı unuttum. Allah, laboratuvara girdim yanlışlıkla, pardon.
Nerede lan? Dur, yanlış şeye bakıyorsun. Ha yok ya, olmuyor. Yetersiz malzeme diyor. Yani o yüzden bekleyeceğiz arkadaşlar. yüz altmış malzeme buradan alsak diye düşünüyorum. Yetiyor mu puanımız? Hop şöyle bakalım. bin küsür. Oo, daha çok var arkadaşlar. dokuz yüz şey. Yani arkadaşlar dediğim gibi iki seviye olarak kalsın. Gayet de güzel oldu bence. Çantamızı vesaire kuşandık. Aynen. Yani arkadaşlar video buraya kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. Videodan da çıkmadan önce bir like, bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve yorumlara da şey yazmayı unutmayın. Siz on U C'ye çıkarttınız mı veya kaç U C harcadınız filan, onları da yazın. Merak ediyorum yani. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.